Merhaba herkese. Hadi biraz daha sertleşelim ve geleceğe doğru gidelim. Fırtına yaklaşıyor. Yaratıcılık, insanlığın en eski, en güçlü silahı. İlk mağara duvarına çizilen resimden, bugün dev ekranlara yansıyan kampanyalara kadar hep aynı içgüdüyle hareket ettik. Anlatmak ve etkilemek. Ama şimdi bir şey oldu. Masamıza yeni bir oyuncu oturdu. Sessiz, hızlı, insandan farklı ama yine de yaratıcı görünen bir güç. Tahmin ettiğiniz gibi yapay zeka. Sektör panikte. AI bizi bitirecek mi? Metin yazarları, art direktörler, prodüktörler, motion grafikerler, herkes işsiz mi kalacak? Büyük kampanyalar artık robotlar mı yazacak? Bu soruların ağırlığı yaratıcı sektörün üzerinde kara bulutlar gibi dolaşıyor. Ama arkadaşlar, bu fırtına içinden bir isyan doğacak. Çünkü tarih bize şunu öğretti. Teknoloji fikirleri öldürmez. Korkak zihinler fikirleri öldürür. Yaratıcılığın nereden geldiğini unuttuk. Bir kıvılcımdan doğdu yaratıcılık. Meraktan büyüdü. Korkusuz deneyimlerle sınırları aştı. İlk insan ateşi bulduğunda onun da düşmanı vardı. Tehlikeli dediler. Kontrol edilemez dediler ama ateş insanın kaderini değiştirdi. Bugün de AI için aynı şeyler söyleniyor. Ama gerçek şu. Yaratıcılık yalnızca insanın tekeline ait değildi. Yaratıcılık bir süreçtir, bir fikir akışıdır. Ve bu akışa yeni bir nehir katıldı. Yapay zeka. Ajans koridorlarında konuşulanlar işte ChatGPT slogan yazıyor, bizi siler mi? Sora görselleri daha iyi çiziyor, art direktörleri çöpe mi atacaklar? Kampanyaları yapay zeka yönetecek, peki biz ne olacağız? Bu korku boşuna değil çünkü AI insanlardan hızlı, mükemmel bir hafızaya sahip, sonsuz varyasyon üretebiliyor. Ama unuttukları bir şey var. AI'ın yaptığı şey öğrendiklerini taklit etmek. Oysa yaratıcılık taklit değil, risk üzerine kuruludur. Teknoloji her zaman geldi. Her gelişinde yaratıcılığı öldürecek dediler. Fotoğraf çıktığında ressamlar sanat bitti dedi. Ama resim ölmedi. Modern bir sanat doğdu. Bilgisayarlar çıktığında grafik tasarımcılar el çizimi yok olacak dedi. Ama tasarım ölmedi. Dijital sanat doğdu. İnternet ilk çıktığında basılı medya hikaye anlatımı bitti dedi. Ama hikaye ölmedi. Bloglar, sosyal medya, YouTube doğdu. AI'da böyle olacak. Metni yazacak ama duyguyu hissedemeyecek. Görseli çizecek ama gerçek bir isyanı başlatamayacak. Strateji yapacak ama korkmayı ve cesareti bilmeyecek.
Arkadaşlar işte burada isyan başlıyor. Çünkü biz iki seçenekle karşı karşıyayız. AI'dan korkup fikirlerimizi onun gölgesinde öldürmek ya da AI'yı silahımız yapıp yaratıcılığı tanrılaştırmak. Doğru yol ikincisi. AI'dan hızlı bir rife cevap almak, onu düşünce denizi olarak kullanmak, fikirlerimizi daha cesur hale getirmek. İşte bunlar AI'yı silah yapabileceğimiz özellikler. Çünkü yaratıcı olan insan AI'yı yönlendiren kişi olacak. AI'dan çıkan fikirleri sorgulayan, bozup yeniden kuran, ona ruh veren insan olacak. Unutmayın, teknoloji fikirleri öldürmez. Onu korkakça kullanan insanlar fikirleri öldürür. Peki gelecekte neler olacak? Hadi birazcık da ona bakalım. 20 yıl sonra reklam nasıl olacak? Bence ajansların yapay zeka destekli takımları olacak. Kampanyalar milyarlarca varyasyonla test edilecek. Ama hala bir kişi, bir kaptan gibi dümeni tutacak. Cesur, yaratıcı bir lider. Bu kişi AI'ın ürettiği fikre hayır diyebilecek. Onu bozup yeniden inşa edebilecek. Tüketicinin ruhunu anlayabilecek kişi olacak. Çünkü yaratıcılığın özü isyandır. AI seni kopyaya zorlayacak ama yaratıcı beyin o kopyayı yırtıp atacak. Yaratıcı isyan için bir çağrı da yapalım bence. AI'dan korkma, onu silahın yap. Teknolojiyi kullan ama ruhunu satma. Risk almayan fikir, fikir değildir. Makine üretsin, insan isyan etsin. Gelecekte kampanyaları AI yazacak olabilir ama onları ölümsüz kılacak tek şey cesur bir yaratıcı kaptanın yüreği olacak.